Peki gündelik yalanlar ve profesyonel yalanlar günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi profesyonel yalanlar mesela.
Hı hı.
Ama gündelik yalanlarda bu kadar e, yalan ortadayken ya bu bir ihtiyaç mı? Niye yalan söylüyoruz?
Şimdi ben bugüne kadar yaklaşık mesleki tecrübem iki bin altı yılından bugüne kadar on dört on beş sene diyebiliriz ve on dört bin seans.
İnsan neden yalan söyler?
Bugüne kadar on dört bin psikoterapi seansı yaptım. Hı hı. Ve insanlar genelde bize geldikleri zamanlarda bile zannedersiniz ki birebir bir görüşmeye gelecek, derdini anlatacak, sıkıntısını anlatacak, doğru söyleyecek. Bize bile insanlar o aslında tamamen mahrem olabilecek noktada ne yapıyor? Yalan söyleyebiliyorlar. Şimdi burada yalanları o kadar çok karşılaşa karşılaşa ben üçe ayırıyorum. Birincisi benim kendime dair eksikliklerim var. Kendimi beğenmiyorum, ailemi beğenmiyorum, geçmişimi beğenmiyorum. Nereden geldiğim noktasında aşağılık komplekslerim var. Ve sizinle bir şekilde benim yolum kesişiyor günlük hayat içinde. Kendimi olduğundan daha iyi göstermek için o kadar farklı anlatıyorum ki şunları yaptım, bunları yaptım. Birse on anlatıyoruz. On, on.
Kurduğumuz bir hayal dünyası içerisinde yaşayanlar var.
Aynen.
Bu bir yalan.
Aynen. Bunun bir kısmı enteresan bir şekilde o kadar çok bunu tekrar tekrar söylüyor ki kendisi bile bunun doğruluğuna inanıyor.
Hayda.
Çünkü niye? Geçmişinde yani çok az insan kendisiyle gerçekten barışıktır.
Barışık.
Filmlerde olur ya, hep fabrikatör kızı, fabrikatör oğlu gibi tanıtır kendisini Türk filmlerinde. <laughs> Geçmişinde böyle bir şeyi vardır. E böyle insanlar durmadan mesela yalan söyleme ihtiyacındadır kendisine dair. Bir diğer şey ise özellikle bizim gibi birazcık daha ataerkil toplumlarda, birazcık dediğim dedik, yapacağımı yapacaksın denilen toplumlarda korku kültürü. Şimdi benim arzularım var, isteklerim var hayata dair. Çocukluğumdan itibaren yapmak istediğim şeyler konusunda aşırı otoriteye maruz kalmışsam bir noktada yapmak istediklerimi yalan söyleyerek. Hmm. Mesela arkadaşlarımla dışarıda akşam hava karardıktan sonra da oynamak istiyorum ama annem babam buna izin vermiyor. Ya da okulda mesela bir şekilde arkadaşlarla daha çok vakit geçirmek istiyorum. Anneme babama yalan söylemeye başlıyorum. Sonrasında bu çocukluk döneminde kalmıyor, yetişkinlik döneminde kadın mesela diyelim ki kendisine bir hırka alacak. Ben çok karşılaşıyorum mesela. yüz liraya aldı hırkayı. Eşi soruyor kaça aldın? yirmi liraya aldım ben diyor.
Ay bu bana oluyor. <laughs> Alıyorum şimdi götürüyorum eve. Eşim değil tabii ama anne, bende bir anne var. <laughs> Eve götürüyorum. Kaç aldım bunu? Ya nasıl söyleyeyim şimdi ben o kadar fiyatı? <laughs> Bu ben, ben bunu yaşıyorum.
Şimdi, şimdi dedem, rahmetli dedem benim yıllar önce sorardı.
Amin Allah.
Sen ne yapıyorsun böyle? Arada gidiyorsun bakıyorum dışarıda çay içiyorsun. Kaça içiyorsun? O zaman da işte bir buçuk lira. Sen ne yapıyorsun dedi. Sen ne, ne yapıyorsun? İki liraya çay mı içilir dedi yani. Ben dedi ona bir paket çay alırım böyle şey yaparken. E şimdi ister istemez aldığım şeyi mesela ben e, özellikle böyle üniversite dönemlerinde üç pantolon almışım. İkisini arabada bırakırdım ya da mesela bir aşağıda bırakırdım. Sonra yavaş yavaş çıkartırdım yani. Babam bir seferde görmesin, onları yavaş yavaş göstermek adına.
Yalan söylemeye bir anlamda teşvik ediyor demeyeyim, teşvik İyi, olumlu şeyler için ama burada teşvik ediliyoruz sanki.
Aynen öyle, yani bir şekilde insan kendisini ortaya koymaya çalışıyor.
Ha, sürükleniyoruz değil.
Ama sonrasında da bu devam ediyor. Elbette belirli dönemlerde her zaman başımızda çok güçlü böyle vurduğu zaman masayı e, titreten bir anne baba olmuyor. Ama sonrasında mesela eşler çıkıyor karşımıza. E, devamı.
Korkunun e, yol açtığı bir yalan var.
Aynen korku kültürü ve o var.
Heh.
Üçüncü, üçüncü manipülasyon.
Üçüncü grup ne? Manipülasyon.
Ben sizden bir şey elde etmeye çalışıyorum.
Bu profesyonel yalana mı giriyor?
Aynen profesyonellerine ama bazen ikili ilişkilerimizde de ortaya çıkabiliyor.
Oo.
Benim maddi bir çıkarım olabilir, manevi bir çıkarım olabilir. Ne yapıyorum? Aslında düşünmediğim şekilde sizi manipüle etmeye çalışıyorum. Bak şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şunu yapacağım. Böyle olduğu zaman karşı taraf eğer birazcık da şeyi konuşacağız, yalan söyleyenlerin özellikleri ama bir de yalana inanan insanların da ayrıca özellikleri var. Herkes şey değil, bazı insanlar aynı kişinin defalarca aynı konuda yalan söylemesine inanma ihtiyacı hisseder.
Aa.
Genelde de bağımlı insanlardır bunlar. Bağımlı kişilik özelliğine sahip.
Hmm.
Ne oluyor orada? Böyle bir durum var. Bir de dört aslında buçuk diyelim hatta üç buçuğuncu özellik.
O nedir?
Şimdi mesela bende kumarbazlık var. Bende alkoliklik var. Ben mesela aldatıyorum. Ben bazen öfkemi kontrol edemiyorum. O gün tartışmamız esnasında vuruyorum, kırıyorum, döküyorum. Sonrasında ertesi gün yemin ediyorum diyorsunuz ki siz bana, Beyhan ben seninle artık hayatımı ayırmak istiyorum. Yemin ederim bir daha yapmayacağım. Kumarı bırakacağım, alkolü bırakacağım. Bu insan, bunu söyleyen insan o anda buna inanıyor. Gerçekten yapacağı, ona inanarak söylüyor.
İnanarak söylüyor bunu.
Çünkü o kadar pişman oluyor ki yaptığı şeye karşı kesin bir daha yapmayacağım, olmayacak diye.
Ay.
Ama şöyle bir şey var. Bu insanlar genelde çocuk yapıda insanlardır.
He.
Bahsettim ya, çocukluk döneminde bazı şeyler içeride büyümeyerek kalmıştır. İrade gücü çok zayıf insanlardır. Evet, bugün sabah söylerim, üç gün beş gün kendimi idare ederim. Mesela kumarda çok sık karşılaşıyoruz biz. Sonrasında bir ses duyarım, bir fırsat olur, anında tekrar aynı döngüye girmeye başlarım. Bunlar da o an söyleyip ama sonrasında sözünü tutmayan insanlar.
Hay Allah. Tutmayan insanlar. İki şey soracağım burada.
Tabii ki de.
Ee, çocuk en erken kaç yaşında yalan söylemeye başlıyor? Bunu nasıl öğreniyor? Ve e, bunu, bunun cevabını alalım, ondan sonra devam edelim.
Şimdi şöyle bir şey var. Çocukların belli bir yaşta hayal dünyasıyla gerçek dünyası birbirine karışmaya başlıyor. Konuşmaya başladıktan sonra yani bizim gördüğümüz gibi görmemeye başlıyor. Mesela bir çocuk yedi sekiz yaşına kadar ölümü kafasında tam olarak oturtamaz. Onun, hani onun zihin yapısı, kapasitesi bunu anlamaz. Ama sonrasında diyelim ki ben üç yaşında bir çocuğum. Televizyon izliyorum, çizgi film izliyorum. Oradaki olan şeyle gerçeğin arasındaki ayrım benim için çok net olmayabilir. Mesela ben istediğim zaman görünmez olabileceğim. Mesela benim oğlum var Tuna, dört yaşında. Geçen bana şey, baba diyor ben yeni bir yöntem öğrendim. Ne yaptın oğlum diyor. Gözlerimden ışın çıkartabiliyorum. Gözünü kısıyor böyle ondan sonra. Şimdi inanıyor o anda. Aa dedim hakikaten yakıyor senin ışınlar dedim ben de. Şimdi böyle bir durumda.
Şeyi merak ettim. Ee, bizim program koordinatörümüz Özlem'in bebeği bir buçuk yaşında maşallah. Ee, şimdi televizyonu kırmış. Kim kırdı diye soruyorlar. Baba kırdı diyor. Aslında kendisi kırmış.
<laughs> Bunu sormak istiyorum. Bir buçuk yaş.
Şimdi şöyle...
Cin gibi maşallah.
Ya insanın en temelde şey zaten cezadan kaçma şeyi. Orada bir gerilim olduğunu, hatta şöyle şeyler var.
Ha.
Gerilimi çocuk anne karnında, bebek daha anne karnında hissediyor. Orada kötü bir şey olduğunu ve annesinin ona kızacağını ya da bir gergin bir ortam olacağını hissediyor olabilir. Ne yapacak? Bir şekilde o anda inanarak söyleyebilir. Bu noktalarda öyle öyle kötü yola böyle düşüyorlar.
Ha. Öyle öyle mi başlıyor? Özlem korksun. <laughs> Özlem korksun mu korkmasın mı?
<laughs> Korkmasın.
Ha, korkmasın.
Korkmasın.
Tamam.
Gayet hiçbir hiç korkacak bir şey yok. Ama sonra yavaş yavaş bu okul öncesi dönemi başlıyor. Ondan itibaren çocuk düzenli yalan söylemeye başlıyorsa muhtemelen evde olması gerekenden çok fazla otorite vardır.
Aa.
Korku kültürü dediğimiz mevzu var ya, durmadan yaparsan şöyle olur, yaparsan böyle yaparım, cezalandırırım, arkadaşlarınla görüştürmem, şunu almam, bunu almam. Şimdi çocuğun kafası e, kuralları oturtma noktasında, kurallara uyma noktasında çok motive değildir. O sadece istediğini yapmak ister. Benim istediğimle aramda hatta şey olur, nefis diye bildiğimiz şey çocuklarda çok güçlüdür. Onu alacağım, onu yapacağım. Ama bir yandan kural var, otoriteyi, evdeki otoriteleri de üzmemem lazım. Ne yapacağım? Yalan söyleyeceğim.